Şimdi biraz da eskiden olan ki kraliyetlere bakalım. Şu an tabii ki farklı dünyanın her yerinde farklı ülkelerimiz var. Farklı ülkelerin farklı yöneticileri, farklı yönetim sistemleri var. Eski dönemde de farklı bir sistem ve yönetim sistemi vardı. Ve o zaman kraliyet yönetimleri vardı. Şehir kraliyetleri vardı. Ve bu şehirli kraliyetlerinin yönetimi de sadece o şehir içerisinde geçerliydi. Eskiden bugünkü gibi ülkelerinin sınır haritası yoktu. O zaman sınırlar o kraliyetlerin yaşadığı bölgenin kalelerinin duvarların olduğu mesafeye kadar o kraliyetinin topraklarıydı. O kalenin duvarlarının dışındaki topraklar özgür topraklardı. Tabii ki o dönemin insanları kabile olarak bir bütün bir şekilde yaşıyorlardı. Hatta eski göçlere baktığımız zaman insanlar genellikle toplu bir şekilde göç ediyorlar. Toplu bir şekilde bir yerden başka bir yere gidiyorlar. Bu şekilde yaşamaları sebepleri ilk önce doğal felaketlerden korunmak için birbirlerini desteklemek amacıyla ve dışarıda gelecek olan zararlarda, saldırılarda gelen farklı toplumların saldırısına ya da hayvanlarının, yabani hayvanların saldırısına korunmak için bir çizgi içerisinde bir yaşam tarzları var. Bu tarz yaşantıları kabile şeklinde ve böyle duvarlarla çevrili olan bir şehir kraliyetlerinin imajını ve yaşam tarzlarını biz bunu dünyanın çok yerlerinde, Balkanlarda ve Türkiye'de aynı şekilde görebiliriz. Mesela Arnavutluk Butrint'te, Apollonia, Berat şehrinde çok net bir şekilde bugüne dek o izleri rastlamak mümkündür. Nasıl Türkiye'de Bergama ve Efes'te aynı kalıntılar ve aynı yaşam tarzının izleri bulunuyor. Tabii ki bu sadece bu bölgelerde değil, dünyanın farklı ülkelerinde ve Balkanlarının farklı ülkelerinde aynı yaşam tarzları, kabile şeklindeki yaşantıları görmek mümkündür. Bu yaşam tarzları da büyük imparatorluklar girene kadar yaşamaya devam etti. Büyük imparatorluklar ortaya çıktığı zaman bu hayat tarzı değişmeye başladı. Çünkü büyük imparatorluklar girdikleri yere o kaleleri fethediyorlar ve kaleleri fethetmekle beraber o toplumu da zaten kendi yönetimlerin altında alıyorlar ve bununla yetinmiyorlar. Kalelerin duvarın dışındaki etraftaki toprakları, onların işine yarayabilecek ve kullanılacak şekildeki toprakları da ele geçirmeye başladılar. Böylece teritör, sınırlar biraz daha genişlemeye başlamıştır. Bunu aynı şekilde bu yaşam tarzı ve bu genişliği aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nda da net bir şekilde görüyoruz. Osmanlı İmparatorluğu Balkanlara girdiğinde tabii ki bugünkü gibi uçakları, gemileri ve farklı yolları kullanma şansı yoktu. Doğal yolda, doğanın Müsaade ettiği doğal yolları kullanarak Balkanları ele geçirmeye başladı. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk önce Yunanistan, Arnavutluk, Makedonya, Kosova, Karadağ ve Venedik kıyılarına kadar ulaştı. Girdiği her yerde kaleleri fethetti. Kalelerle beraber etrafında o yol çizmiş olduğu tüm toprakları da kendi himayesinde aldı ve insanlarla beraber yönetmeye ve hükmetmeye başladı. Fakat Osmanlı İmparatorluğu'nun Bizans ve Roma İmparatorluğu'nun farklı bir yöntemi vardı. Ondan daha farklı bir yönetim ve farklı bir yol seçmişti. Yani daha iyi yönetebilmek için ve daha doğru düzgün vergi toplayabilmek için, herkesi aynı şekilde yönetebilmek için çok yerlerde eyalet, vilayet ve sancaklar kurdu. İlk eyaleti de Edirne merkezli 1360 yılında kuruldu. Ondan sonra Bosna'ya 1850 yılında kadar Balkan Yarımadası'nda dört tane büyük eyaleti bulunuyordu. Manastır, Yanina, Sancak ve Bosna. Tabii ki bunu yaparken tüm milletleri, bu himayesinin altında almış olduğu tüm milletleri aynı şekilde, paralel bir şekilde ve aynı yaşam tarzı ve aynı kontrolün altında olmasını göz önünde bulundurmuştur. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkan Yarımadası'ndaki sınır çizimini yaparken farklı bir amacı vardı. Onun amacı da doğru düzgün yönetmek, doğru düzgün vergi toplamak ve tüm insanları aynı şekilde yönetmek ve aynı yaşam tarzı sahibi edebilmekti. Fakat Avrupa büyük güçleri Balkan Yarımadası'nın ki sınırları çizerken farklı bir amaçları vardı. Vahşeti yaşamış olan şahıslarının anlatımlarıyla başlayacağım. Ondan sonra Sancak bölgesi, Niş bölgesinin Arnavutları, Sırp katliamında yaşamış olanlar ki bir kısım onlar şu an Samsun'da yaşıyorlar, bir kısım Adana'da yaşıyorlar, İzmir'de, İstanbul'da, yani Türkiye'nin her yerinde yaşayan milyon Arnavutların yaşamış olduğu bir vahşeti. Takipte kalın.